Ev, evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, gördüğünüz gibi ben bayağı bir oynadım, bir para kazandım. Ne yapıyoruz? Hiçbir araba almıyoruz ama görevlerini arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı görevimiz var. O yüzden çoğunu yapacağız arkadaşlar. Yani tamamlamaya çalışacağız. Ama hepsini de tamamlayamayabiliriz. Hadi o zaman deneyelim mesela. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şunu bilmeyen e, şey var. Takip var. E, buna müzik çalıyor normalde ama sesinizi kıstığında çalmıyor. Arkadaşlar şimdi poligon görevine katılacağız. Böyle insan olarak katılabiliyoruz mu? Yani kilitli arkadaşlar nedense. Neye katılalım o zaman? Ve ileride bir görev daha var, ona da katılalım. O göreve katılalım arkadaşlar. İleride göreve katılalım. Bu ne? Kaza. Bu neymiş? Bu da kilitli. Arkadaşlar kilitli bizim yaptığımız anlamında gösteriyor. İşte arkadaşlar şimdi ilerliyoruz. Arkadaşlar biraz çabuk görevleri yapalım diye de hızlı gidiyorum da yani bu golf pek hızlı gitmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı bir paramız var yani. Ama arkadaşlar po- poligon görevi çok iyi ya. Poligon arkadaşlar ben çok sevdim. Çok iyi para kazandırıyor. Bir daha bir kilit açılmış mı diye bakacağım. Burada kaza var. Poligon Bilars. An anlaşmaya da bir katılamadım arkadaşlar. Ben anlaşmaları pek sevmiyorum. O arkadaşlar bayağı bir saniye var ya. Başka poligon görevi de yok arkadaşlar yani. Arkadaşlar o zaman anlaşmaya katılalım. Akşam karakolun önündeyken hazır şurada arabamız kalmış mı diye bakalım. Yok arkadaşlar. Arkadaşlar ben bayağı bir oynuyorum yani.
Arkadaşlar anlaş. Poligona bir daha bakalım. Arkadaşlar ne, ne para kazandırıyor poligon ya. Arkadaşlar bir menü çıkış yapmamız gerekirdi. Öyle bir şey. Bayağı bir süre geçecek, anlaşmaya katılalım. Oha arkadaşlar. Çok para var. Arkadaşlar aa, sadece bir polis görevi ya. Sirenleri çalalım, dörtleri açalım, farları da açalım. Arkadaşlar şöyle yapacağım. Çok çok az da süre veriyor ya. Yüzden başlası keşke. Ama biraz kolay görevler bazıları. Mesela bu araba bayağı hızlı gidiyor. O, o da kolaylaştırıyor. i sekizde arkadaşlar çok iyi görev yapılıyor. Bu arada onu söyleyeyim. E, i, ben arkadaşlar arabalara yani çok az güçlendirme yapıyorum. Ona rağmen hızlı gidiyorlar. Arkadaşlar süre bitecek ya. Bitti arkadaşlar. Arkadaşlar bu görevi yapamadık. Arkadaşlar kaçış görevini de yapamayız. Çünkü kaç, bu golfle olmaz yani. Arkadaşlar yarış falan filan var arkadaşlar. Biz bu arabayı bir hızlı yapalım arkadaşlar. Sonra i sekiz alalım ya da Corvette alalım. i sekizin de şey yoktu diye hatırlıyorum. Corvette mi alsak? Arkadaşlar bu sefer Corvette alalım. Arkadaşlar şu keşke yok olsa ya. Arkadaşlar bunun da bayağı benzini varmış. Allah Allah, hepsini sıfır gösteriyor. Arkadaşlar bu Corvette'de o görevi yapamayız. Arkadaşlar kaçış yapalım. Arkadaşlar bu yani görevlerde biraz şey, trafik sayısını azaltalım. Görevlerde bize sıkıntı yapıyor arkadaşlar. Ben bu sabah zaten altmış aldım da. Ya sıfıra mı alsak acaba? Yok, dörde alalım arkadaşlar. Çok az trafik olsun. Arkadaşlar ben bir tane ev alacağım. Ona param biriksin. Onu da yüzde yüze arttırırız. Arkadaşlar mesela yarış varmış burada. Arkadaşlar şu kaçışı yaptım yaptım bitmiyor.
Hadi. Göl var arkadaşlar. Orada boğulmamaya dikkat edelim diye. Arkadaşlar yeniden başlat dedik. Arkadaşlar kazanamayınca bu arada para da gidiyor. Galiba. Öyle diye biliyorum da. Hiç dikkat etmedim ben paraya. Arkadaşlar süre az kaldı. Bir, bir süre bir hakkımız daha var. O hakkımızda da. Arkadaşlar ya si, silme geçirecektim. Bayağı bir arkadaşlar çabuk boşaldı yani. Bayağı bir boşaldı arkadaşlar çabuk. Arkadaşlar ben nereye gideceğimizi biliyorum. Dağdan tepeden geliyorlar ya. Neyse arkadaşlar. Şöyle ha. Çok iyi. Arkadaşlar park görevleri biraz sıkıntılı ama ben yine de katılmayı tercih ederim. Mesela şurada ileride bir tane park görevi gösteriyor. Ama arkadaşlar böyle olmasa ya. Yolun ortasında ol olmayanlara katılalım bence. Mesela şurada bir tanesi öyle mi gösteriyor? Bir tane var park görevi ama onu yapmış. Yarış da var, onu da yapmışız. Hepsini yapmış yani. Bunu az önce yaptık. Arkadaşlar bu video biraz saçma olabilir yani. Çoğunu çünkü yapamıyoruz. Ha. Şurada bir tane görev kalmış. Yazıyoruz. Buna katılalım arkadaşlar. Süre bitmeden. Ben bunu daha önce yapmıştım zaten. Base'lerini. Arkadaşlar bayağı bir para biriktiriyoruz yani. Bu reklamla izlenecek iş değil arkadaşlar. Bazıları reklam izleyerek yapıyorsa yani yapmasın. Hep görevleri tamamlayın. Bayağı da arkadaşlar bir paramız var. Taslağımız da çok var. İşte şurada eski bir galeri var. Orada arabalar çok ucuz. Şu an arkadaşlar süreye dikkat bile etmiyoruz. Çünkü zaten bizim araba çok hızlı. Yani her zaman kurtarır. Havadan yakaladık ya. Nasıl bir şey?
Artık arkadaşlar uçmaya şaşırmıyorum. Arkadaşlar ya aşağı indik. İkinci şansımızı kullanacağız herhalde birazdan. Şöyle. Heh. Nereye doğru gidiyoruz? Arkadaşlar o bize bayağı bir süre kaybı yaptı yani. Arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı bir şey ya. Bayağı hızlı gidiyor yani, çok hızlı. Ay bundan sonra inşallah pist olur. Yok değilmiş. Bundan sonra herhalde arkadaşlar, evet bundan sonra. Buralarda diye bir şey hatırlıyordum. Çok iyi ya. Arkadaşlar biz havaalanında da şöyle güzel bir görev varmış. Onu tamamlayalım. Hem de yıldızlı kaçış görevi varmış. Gidelim oraya. Çok hızlı gitmeyeyim ki tellerden uçmayalım. Yoksa arkadaşlar çok hızlı arabalar telleri aşabiliyor. Bayağı iyi para varmış. Arkadaşlar çok e, geniş bir yer olduğu için hedefimize çok kolay ulaşacağız. İki tane polis sıkıştıracaktı az önce. Artık yavaş yavaş şehre gidiyor. Arkadaşlar yetişemiyorlar, çok yavaş gidiyor. Ancak kaza yaparsam yetişebilir, o ayrı. Zaten. Ayağı. Köprüyü geçeceğiz herhalde arkadaşlar. Ya arkadaşlar yetiştiler ya. Evet arkadaşlar. Devam et diyelim. Yani bu görevi yapamadık. Arkadaşlar paramız hiç gitmemiş. Şaşırtıcı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar ne yapsak başka ya? Bu görev, bu video. Ha arkadaşlar şurada otopark görevi vardı. Oraya gidelim. Elimizde tellerin içinde benim sevdiğim yer. Arkadaşlar şimdi iyi, iyi para yoksa ben gideceğim çünkü bu çok zor bir görev yani, değmesi gerek. Hem de yıldızlı. Çok iyi. Ya arkadaşlar değmez bence de, ben kendi yapacağım çünkü belki belki kolaydır yani. Çünkü bu kadar az para olmaz.
Yok canım yani. Arkadaşlar kamera sistemi de çok kötü ya. Şöyle bir tane çarpma hakkımızı kullandık. Arkadaşlar bu olmuyor yani. O yüzden arkadaşlar biz bırakalım. Hem de arkadaşlar iyi para da yok yani. Şu poligon görevini ben merak ettim ya. Bunları gitti kazanmayacağız. Bayağı bir hızlı gidiyoruz. Şurada la ladardan para. Arkadaşlar nasıl çok hızlı gidiyor duvarlar devirmiyor ya. Şimdi çok yavaş diyecek kesin. Yok, kazandık. Biraz daha, biraz daha. Arkadaşlar ev, ev için çok heyecanlıyım, evi alacağız. Arkadaşlar bunu yapmayalım. Arkadaşlar çok güzel bir video olacak ama biraz da karman çorman yani. Arkadaşlar o sarı görev de çok para harcıyor, ona kazmayacağım. Arkadaşlar şurada kısa mesafeli şey var. Ona kazmayalım. Karakol nerede? Bize o, o önemli. Şu karakolun yanında yani poligon görevi. Evet arkadaşlar bunu sonra. Arkadaşlar neden yakıtı fullleyelim. İşte poligon görevi nerede ya? Arkadaşlar şurada üç tane görev var aradığımız yer. İşte ters döneceğiz. Döndük arkadaşlar. Şuradan döneceğiz. Arkadaşlar şimdi ileride şöyle bir dönüş olacak. Oradan döneceğiz. Bizim dikkatimizi çeker zaten. İşte bura. Şöyle miydi? Evet arkadaşlar böyle dönüyoruz. Daha aşağıya doğru gidiyoruz. Ya arkadaşlar bunu karakolun oraya giderken bunu yaşamak biraz kötü. Arkadaşlar şu an kafadan gidiyoruz. Sonra zaten orayı bulup buldurabiliriz belki. Polis arkadaşlar acayip hızlı gidiyor ha. Ha, uçtu polis zaten. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi gidebiliyoruz.
Hadi arkadaşlar şu bir sıfır düşsün ya. Arkadaşlar merak etmeyin, sonra gene ben yapacağım yani. O oraya bulurum. Arkadaşlar şu an bize yetişemez zaten, bekleyelim. Polis uçtu uçtu. Tamam. Çok iyi. Bu ne be? Arkadaşlar bu ne demek? Neden bu kadar çok polis geliyor? Aa. Arkadaşlar karakola kaptırdık arabayı. Arkadaşlar arabamızı alacağız ama karakolda kaldı ya. Bizim Lada'yı niye getirdi bu? Allah Allah. Arkadaşlar neyse bizim Lada'yı getirdi. Biz arkadaşlar sonra alırız. Şu poligon görevini bir yapalım. O artı taslak da verir hatta. Arkadaşlar bak karakolda kaldı. Arkadaşlar poligona bakalım. Arkadaşlar benim ra- içim rahat etmeyecek. Şu arabayı alalım öyle poligona bakalım ya. <laughs> Lada'yı getirmiş bize ya. Arkadaşlar bu yüze düşecek mi bilmiyorum ya. Yüzden aşağı düşmemesi lazım çünkü siz aferin isterseniz diye korkuyorum yani. Arkadaşlar girelim. Bakalım bizim arabama. Evet yirmi tasla alabiliyoruz biz. Satın alırmış gibi ya. Arkadaşlar alalım mı arabayı? Yani alalım bence ya. Ama arkadaş çok polis vardı yani. Neyse alalım. Bakayım ne kadar kaldı. O gene fazla ya. Yüz, yüz, yüze, yüzün altına düşmedi yani araba. İyi. Oh arkadaşlar aldık <laughs> arabamızı. Galeriden almış gibi hisset, hissediyorum yani. Arkadaşlar biz bunda daha, daha fazla poligon şey yapabiliriz arkadaşlar. Ben bunu bir şarja takayım ya. Bunu şarjı arkadaşlar nerede? Bir durdur durdurayım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Benzin bitti sandım ya. Arkadaşlar poligonla arkadaşlar az para gösteriyorum. Biz o parayı çoğaltacağız. Arkadaşlar çok iyi para veriyor. Gerçekten çok iyi. Arkadaşlar şimdi ben dikkatimi dağıtamam yani. O yüzden siz izleyin. Siz de veriyorum.
Arkadaşlar ne iyi para kazandık ya. Çok iyi bir para. Motora bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar koskoca bagaj var. Bu almasınlar kabul etmiyor. Ay o o çanta taşıma görevlerini kabul etmiyor. Ben bunu bilmiyorum. Arkadaşlar şeye bastım. Şeye bastım. Şeye bastım. Şuna bastım. Arkadaşlar fazla mı bakalım. Az para var. Ha arkadaşlar o polis galiba. Arkadaşlar bu arada ben şey ses unutmuşum, özür dilerim de bayağı iyi para kazandım. <laughs> Öyle hızlı gitti ki kaçırdık. Ben dörtlüyü açmış mıyım? Yok, açmamışım, neyse. Bayağı iyi var bayağı. Neyse arkadaşlar burada tutuklanacak değil. Bu adammış. Arkadaşlar gelmiyor mu ya? Gelmiyor. Gelmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar mesela şöyle bir sorun oluştu. Biz bunu neden tutuklayamıyoruz? Bu görev biraz sorunlu yani. O yüzden görevden çıktı. Ama arkadaşlar polis arabası çok güzel ya. Poligon görevi mi o? Arkadaşlar poligon kilitli değilse kazanacaktım de kilitliymiş. Arkadaşlar şimdi şu göreve katılalım. Oha.
Evet arkadaşlar. Bu bizim işimize yaramıyor. Arkadaşlar bugün pek çok para kazanmadık. Arkadaşlar bizim paramız değişmemiş mi ya? Değişmemiş gibi. Şöyle hangi arabalar varmış? Bizim iş araba. Ya bir bakacaktım da yok, güzel arabalar yok. Evet arkadaşlar. E, bugünkü videomuz bu kadardı. Hadi bay bay.